Huvellezî yurîkum âyâtihi ve yunezzilu lekum mine's-semâi rizqâ ve mâ yetezekkeru illâ men yunîb. Odur işte, burası da çok önemli. Huvellezî diye başlıyor ayet-i kerime. Bu Arapçada hasır ifadesidir. Ayetlerini gösteren ancak odur manasında. Kur'an-ı Kerim'i okursun. Daha geçen haftaki sohbette söyledik ki Tevrat'ı en iyi bilen üçüncü kişi Karun oldu ve neticesi ne oldu? Ayetleri okumak, bilmek yetmiyor. Allah'ın kalbe ikram edeceği o mana lazım. O idrak lazım. O zaman kıymet buluyor ayetler. O zaman kıymet buluyor kıldığın namaz, yaptığın zikir, girmiş olduğun yol. O idrakın kapısı kapalı olduktan sonra Kur'an'da okusan kıymeti olmuyor işte. Resul-i Ekrem dediği gibi ağızdan kalbe inmiyor. Her şeyin manası kalbin kapakçıkları açıldıktan sonra erilebiliyor yani. Huvellezî yurikum, Allah sana ayetlerini gösterir. Ve yunezzilu lekum mines semâi rizqa. Gökten de ne yapar? Rızkını indirir Rabbimiz. O rızık dediği yağmur da onun içerisindeki rızıktır. Ki yağmurun inmesiyle topraktan yemişler biter ve sen onu yersin. Ve asli rızık nedir? Kalbine inen ilahi nur. Gökten iner o. Ayetleri gösteren o, kalbine inecek nuru indiren o. Onun için ne yap? Elini kaldır Rabbine, yalvar yalvar. Bildin bildiğinle yetinme. Anladın anladığınla yetinme. Koskoca o ulu peygamber ki onun kalbinden daha yüce bir kalp yok. Allah Subhanahu ve Teala ona dua ederken böyle dua et dedi. وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا. Ey Rabbim benim ilmimi arttır. Allah emrediyor Resul-i Ekrem'e böyle dua et diye. وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا. Rabbim ilmimi arttır. E, Resul-i Ekrem'de bile bu yol kapanmamışken, bu yol ileriye gidiyorken bizde nasıl kapanmış olarak düştü? Ben biliyorum, ben yaptım, ben erdim, ben geldim geleceğim noktaya. Okumakla bir noktaya kadar gelebilirsin ama bu yani çok ibretlik bir mevzu. Altını tekrar tekrar çiziyorum. Tevrat'ı en iyi bilen üçüncü kişinin düştüğü durum toprağın altına batmak. Karun. Demek ki kesbi ilim bir yere kadar veyahut da kesbi ilimde ne kadar devam edersen et, elini göklere açıp Allah'ın kalbine indireceği nura yalvaran ve yakaran olmak zorundasın.
O nur kalbine inmezse kesbi ilim manasını bulamaz. Tabiri caiz ise sen toprakla temas etmesi gereken bir bitkiyi kavanozun içerisine koydun. Orada tuttun, orada büyüttün ama bunun toprağa birleşmesi lazım. O kavanozun içerisinden çıkması lazım. Kavanozun içinde de o çiçek çok güzel duruyor. Ama büyümesi için, yeşermesi için, hiç solmaması için toprağa temas edip toprağa yapışması lazım. Senin kalbin de kesbi ilim ile kavanozun içindeki çiçek gibi. O ilim de güzel, o ilim de tatlı, o ilim de bereketli ama toprağa karışırsa asli bereketini bulacak. Göklerden inen o ilahi nur kalbine gelirse o zaman senin gözün açılacak, kapın açılacak, idrakın açılacak. O zaman yolun Allah'a varacak Celle Celaluhu. Subhanahu ve Teala. İşte gökten size rızkınızı indirir. وَمَا يَتَذَكَّرُ اِلَّا مَنْ يُنِيبُ. Bak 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 tabirlere bakın. Bunu ancak Allah'a dönenler anlar diyor Allah-u Teala. Allah Allah. Bu ayetin şimdi mealiste sorsan manasını şöyle verir. Gökten rızkınızı indirir Allah-u Teala Celle Celaluhu. Bunu ancak Allah'a dönenler anlar. Ya gökten yağmurun indiği, yağmurun toprağa karıştığı, oradan mahsulün bittiğini herkes anlıyor artık. Öyle değil mi? Eğer bu zahiri manada verip orada kalacaksan, sadece yağmurdan tutuluyorsa bunun manası وَمَا يَتَذَكَّرُ اِلَّا مَنْ يُنِبْ diye diye buyurdu Rabbimiz. Bunu ancak Allah'a dönenler anlar. Allah'a dönmüş kullar anlar. Gökten inen rızkı. Ha, gökten inen rızık sadece yağmurdan ibaret değil demek ki. Gökten inen rızık Allah'ın arşından yağan o manevi yağmura da şamildir. O manevi yağmurla kalbin ıslanırsa o zaman işte kalbin içerisinde olan o fide hayat bulur, hayat.